Gelecekteki arabaların nasıl olacağını hiç hayal ettiniz mi? Öncelikle iç mekanı son derece geniş olacak. on kişi bile hiç sıkışmadan rahatça sığabilecek. Bacaklarını uzatmayı sevenler için bol bol diz mesafesi bulunacak. Koltuklar oturduğunuzda hiçbir baskı hissettirmeyecek kadar yumuşak olacak ve uzun boylu insanlar bile rahat bir oturma pozisyonu bulabilecek. Bekar erkeklerin de endişelenmesine gerek yok. Peki bu araba ileri ve geri gidebilir mi? Aslında yengeç gibi yana doğru da hareket edebilecek. Elbette kadınlar için özel olarak tasarlanmış bir versiyonu da olacak. Çiçek desenleriyle süslenmiş pembe bir gövde, küçük ve zarif tekerleklerle donatılacak. Ön camı geniş ve aydınlık olacak. İlk bakışta aşık olmanızı sağlayacak. Daha da pratik olanı, arabayı park ettiğinizde onu küçük bir kare haline katlayıp cebinize bile koyabileceksiniz. Arabanın acil fren sistemi son derece hassas olacak. Hafif bir dokunuşla anında duracak. Ayrıca çevre dostu ulaşımı teşvik edecek ve Hint tarzı bir versiyonu bile bulunacak. Bir aile tatile çıkmak isterse bu araba herkesi, hatta kayınvalidenizi bile alabilecek. Eşiniz park etmeyi bilmiyorsa bu garaj onun için mükemmel olacak. Araç tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak özel direksiyon yön göstergeleriyle gelecek ve kadın sürücülerin tüm gereksinimlerine kusursuz şekilde uyum sağlayacak. Hatta şeffaf bir şasisi bile olacak. Böylece bir yayaya çarparsanız iyi bir arkadaşınızın üzerinden geçip geçmediğinizi görebileceksiniz. Aracın güvenliği de etrafını tamamen saran bir tamponla büyük ölçüde artırılacak. Çarpışmadan sonra tampon sağlam kalacak. Dağcılıkla ilgileniyorsanız yokuş tırmanabilen bu arabalar sizin için ideal olacak. Üstelik şimdi daha lüks bir versiyon istiyorsanız küçük bir ek ücret ödeyerek yükseltme yapabilirsiniz.